Arkadaşlar iyi çalışmalar. Örnek uygulamalarımıza devam ediyoruz. Örneğimizin başlığı girilen n tane sayının teklerini ve çiftlerini toplayan program yapacağız. Kullanıcıdan kaç adet sayı gireceğini soralım. Buna n diyelim arkadaşlar. Integer n olsun. Tek toplam eşittir 0. Çift toplam eşittir 0 olsun. Teklerini çiftlerini toplayan tam. Yeter arkadaşlar. Şimdi kullanıcıya soralım önce. N değerini giriniz diyelim. Scanf'le alalım. Bir for döngüsü oluşturalım arkadaşlar. I eşittir 0 olsun. I küçük olsun n'e kadar. I artsın. Önce int sayı diyelim. Bu sayıyı kullanıcıdan alalım. Tabii şunu önce printf'le sayı diyelim şu şekilde. Yüzde d sayıyı alalım şu şekilde. Tabii bunu yukarı alacağız. Bu sayı eğer if'le kontrol edelim. Sayı bölü 0, 2 eşit eşit 0 ise bu sayı çifttir. Ve doğal olarak bu sayı çift toplam artı eşittir sayı diyelim. Diğer durumda zaten tek toplam olacak. Tek toplam artı eşittir sayı diyelim. Tabi buna da else koyalım da bu şekilde ayrı ayrı toplasın. Şimdi printf diyelim. Tek çift sayıların toplamı diyelim. Yüzde de çift toplam diyelim. Aynı şekilde bunu da kopyalayalım. Tek sayıların toplamı diyelim. Şunu da iyi yapayım. Şuraya bir ters slash n koyuyorum. Satır başı yapsın. Evet. Programımız bu kadar. Bir F11 ile çalıştırıyorum arkadaşlar. Kaydet. Evet. Bir eksiğimiz var. Onu bulalım. Şuraya virgül koyacaktık. F11 ile tekrar çalıştırdım. N değerini giriniz. Biz arkadaşlar 5 adet sayı girelim. 5 dedim. Sayı gir. 10 dedim. 15 dedim. 20 dedim. 30 dedim. 35 dedim. Çift sayıların toplamı 60. Tek sayıların toplamı 60. Bir bakalım. 10, 30, 60, 15, 20, 50.
Bir de burada bir tek sayıların toplamına hata var arkadaşlar. Şunu değiştirmemişiz. Tek toplam. Evet, tekrar F11 ile çalıştırıyorum. Kaç adet? 6 adet diyelim. 3, 5, 7. Tek sayılar burada 10, 15, 15 oldu. Çift sayı girelim. 2, 4, 6 diyelim. Bu da 12 olsun. Çift sayıların toplamı 12, tek sayıların toplamı 15 arkadaşlar. Örnek uygulamamız bu kadardı. Bir başka örnek uygulamada görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi çalışmalar.